Koridorda duvarlar üstüme, saat bozulmuş gibi akrep geri. Yelkovan inatçı adımım geri sarıyor. Dizlerim kilitli, ruhum firari, bedenim nöbette. O kapının ardı gürültü, içim sessiz. Bir dünya devrilirken perde arkasında ben kapı kolunda asılı, çaresiz. Daha nefesin elimdeyken nereye? Yarım kalmış bir duayı bırakıp böyle gök yarıldı sanki. Elif Nur, duydun mu? Kalbim emanetti sende, bırakma sonsuza. Daha nefesin avucumdayken. Nereye? Be Elif Nur, nereye? Gülüşün duvarda çerçeve gibi. Tozu silsem çıkar mısın içinden? Sesin köşede takılı bir cümle, her tekrarında yanıyor içeriden. Hangi hekim diker bu yırtık içimi? Hangi iğne geçer bu ince çizgiden? Hangi kış örter adımızı defterlerden? Alnımızdaki yazıyı kim söker kaderden? Daha nefesin elimdeyken nereye?
Yarım kalmış bir duayı bırakıp böyle. Gök yarıldı sanki. Elifnur, duydun mu? Kalbim emanetti sende, bırakma sonsuza.
Sedye gitti. Kokun kaldı üstümde. Bir numara, bir isim, bir tarih. Camda buğda yarım bir kelime. Söylemeden gittiğin her şey açık yara. Elimi bıraktığın an zaman çöktü. Tavan indi üstüme. Dudaklarımda son kez adın. Boğazımda düğüm. Dilimde tek soru.
Daha nefesin elimdeyken nereye? Yarım kalmış bir duayı bırakıp böyle. Gök yarıldı sanki. Elifnur, duydun mu? Kalbim emanetti sende, bırakma sonsuza. Daha nefesin avucumdayken nereye?
Elifnur.